Elhamdülillâhi Rabbil Alemin. Bu cümleyi kim bilir kaç bin defa söyledik değil mi? Ama acaba sadece bir ses olarak mı çıktı ağzımızdan yoksa anlamını gerçekten hissederek mi? İşte bu anlatımda tam da bunu yapacağız. Sesten anlama doğru harika bir yolculuğa çıkıyoruz. Hazır mısınız? Önce bir duralım ve bu sese kulak verelim. Hepimizin bildiği o sese. Elhamdülillâhi Rabbil Alemin. Evet, defalarca duyduk. Peki ya anlamı? Kelime kelime ne demek istiyor aslında? İşte şimdi bu sorunun peşine düşeceğiz. Bu cümlenin her bir parçasını adeta bir hazine avcısı gibi keşfedeceğiz. Haydi başlayalım. Pekala. İlk durağımız kelimeler. Bu güzel cümleyi oluşturan yapı taşlarını, o dört temel kelimeyi tek tek ele alacağız. Bakalım anlamları neymiş ve en önemlisi aklımızda nasıl kolayca tutabiliriz? İlk kelimemizde başlıyoruz. Elhamdü. Şimdi bu kelime sadece teşekkürler demek değil, çok daha fazlası. İçinde övgü var, şükür var, bir yüceliği ilan etme var. Şöyle düşünün, var olan, edilebilecek tüm övgülerin, tüm teşekkürlerin tamamı demek. Kapsayıcı değil mi? Peki bunu nasıl aklımızda tutacağız? Çok kolay. Çünkü bu kelime aslında bize hiç de yabancı değil. Hani günlük hayatta hamdolsun deriz ya, işte oradaki hamd var ya, tam da bu kökten geliyor. Bu bağlantıyı kurduğunuz an elhamdü'yü unutmanız imkansız. Hadi bir deneyelim. Türkçesi övgü, teşekkür ise Arapçası neydi? Şöyle bir düşünün. Evet, elhamdu. Harika başladık. Sıradaki kelimemiz lillahi. Tamam, elhamdü bütün övgüler dedik. Peki bu övgüler kime? Kime ait? İşte lillahi tam da bu sorunun cevabı. Allah'a. Sadece ve sadece Allah içindir, Allah'a aittir demek. Burada da size küçük bir ipucu vereyim. Kelimenin başındaki li eki var ya, o Arapçada bir şeye aidiyet veya yönelme bildirir. Bizdeki E A eki gibi düşünün. Yani Allah lillahi olunca Allah'a anlamı kazanıyor. Ne kadar pratik, değil mi?
Peki sıra sizde. Türkçesi Allah'a ise Arapçasını nasıl söylüyorduk? Hani o küçük ekle beraber. Bildiniz. Lillahi, süper.
Ve geldik üçüncü kelimemize, Rab. Bu kelimeyi genelde Rab veya Efendi diye çeviririz ama anlamı çok daha derin. Rab demek sadece yaratan değil, aynı zamanda yarattığını terbiye eden, eğiten, besleyip büyüten, her an gözeten demek. Yani tam bir koruyucu, bir eğitici. E bunu hatırlamak da çok kolay. Çünkü dua ederken ne diyoruz? Rabbim diyoruz değil mi? Yani benim Rabbim. İşte tam da bu kelime. Zaten hayatımızın içinde. Hadi bir alıştırma yapalım. Rab, terbiye eden anlamındaki o güçlü kelime neydi? Evet, ta kendisi, Rab. Çok iyi gidiyoruz, son bir kelime kaldı.
Ve son parçamız, yapbozun son köşesi, el alemin. Bu kelimenin kapsamı inanılmaz. Sadece bizim yaşadığımız dünyayı düşünmeyin. Gördüğümüz, göremediğimiz, bildiğimiz, bilmediğimiz ne kadar varlık, ne kadar boyut, ne kadar dünya varsa hepsini ama hepsini içine alıyor. Yani tüm alemler. Bunu aklımızda tutmak da çocuk oyuncağı. Neden mi? Çünkü biz zaten Türkçe'de alem kelimesini kullanıyoruz. İşte alemin de bunun çoğul hali. Alem, alemler. Bu kadar basit. Hadi son kez deneyelim. Alemler demek için hangi kelimeyi kullanıyorduk? Harikasınız. El alemin. İşte bu kadar. Cümlenin dört parçasını da öğrendik. Süper bir iş başardık. Artık elimizde dört tane anlamlı parça var. Şimdi ne yapacağız? Tabii ki bu parçaları birleştireceğiz ve cümlenin o muhteşem bütününü göreceğiz. Hazır mısınız? Gelin şimdi adım adım birleştirelim. Elhamdu yani bütün övgüler, lillahi yani Allah'adır ki o Rab'dır yani Rabbidir. Neyin? El aleminin yani alemlerin. Gördünüz mü? Yapboz tamamlandı.
Ve işte o an. Artık Elhamdülillâhi Rabbil Âlemîn dediğimizde ne dediğimizi biliyoruz. Sadece bir ses değil, devasa bir anlam var arkasında. Bütün övgüler ve teşekkürler tüm alemlerin Rabbi, yani eğiticisi, yöneticisi, koruyucusu olan Allah'a aittir. Ne kadar güçlü bir cümle değil mi?
Pekala, öğrendik ama ne kadar aklımızda kaldı? Şimdi bunu test etme zamanı. Hızlı bir hafıza oyunu oynayalım mı? Ben soracağım, siz cevaplayın. Başlıyoruz.
İlk soru geliyor. Hani ilk öğrendiğimiz kelime.
Evet, bildiniz. Elhamdü, Türkçedeki hamd etmekten aklımıza gelecekti. Harika.
Sıradaki soru. Hani başında o küçük yönelme eki vardı.
Kesinlikle. Lillahi. Baştaki o li eki bize o güzel ipucunu veriyordu.
Ve son sorumuz gelsin. Türkçedeki tekil halini düşünün, çok kolay.
İşte bu kadar. El alemin. Harikasınız, testi başarıyla geçtiniz. Bilgiyi öğrendik, testimizi de geçtik ama asıl mesele şimdi başlıyor. Bu güzel bilgiyi, bu derin anlamı hayatımızın bir parçası haline nasıl getirebiliriz? Sadece bir cümle olmaktan çıkarıp yaşayan bir hisse nasıl dönüştürebiliriz?
O zaman size küçük bir görev veriyorum. Ya da görev demeyelim, bir davet diyelim. Bugün içinde sadece üç kez ama gerçekten anlamını düşünerek bu cümleyi söyleyin. Ne zaman mı? Mesela çok lezzetli bir yemek yediğinizde veya pencereden bakıp harika bir manzara gördüğünüzde ya da belki de sizi çok mutlu eden bir haber aldığınızda. O an durun ve bu cümlenin anlamını hatırlayarak söyleyin. Unutmayalım ki hayatımızdaki en küçük nimet bile bir teşekkürü hak ediyor. Ve işte bu cümle edilebilecek en güzel, en kapsamlı, en derin teşekkürün ta kendisi. Artık sadece dilimizle değil, bütün kalbimizle söyleyebiliriz.
Elhamdülillahi Rabbil Alemin.